Herkese merhabalar. Bugün size asistanlık yıllarımdan bahsedeceğim. Ben iki bin yirmi yılında başladım beyin cerrahisi asistanlığına. İlk işte tercih dönemindeyken gö- görmeye gitmiştim kliniği. Orada hemşire arkadaşlarla tanışmıştım. Onlara sormuştum ilk asistanlarla aranız nasıl, iletişim nasıl, huzurlu bir ortam var mı diye. Çünkü benim için huzur en önemli şeylerden bir tanesi. Sonra asistan arkadaşlarla tanıştım. Onlara sordum. Onlardan fikir aldım. Sonrasında hocamı bekledim. Klinik şefi bir hoca vardı. O ameliyattaydı. Onun çıkmasını bekledim ameliyattan. Sonra hoca ameliyattan çıktı. Vizit yapıyor. Vizitte ilk odaya girdi işte. Ben de peşindeyim hocanın. Tabii diğer asistanlar da peşinde. Hemşire arkadaşlar da var. Birinci odaya girdi. Odadan çıktı. Baktı bana böyle. Bir şey demedi. Sonra ikinci odaya girdi. Tabii ben odaya girmiyorum. Odanın dışında bekliyorum. Sonuçta ben daha asistan olmamışım. Hasta odası mahrem o anlamda benim için. Sonra ikinci odadan çıktı. Baktı böyle. Sen kimsin ya dedi. Dedim hocam ben buraya yazmayı düşünüyorum da ya müsait olursa bir görüşebilir miyiz diye böyle çekinerek de bir miktar sordum. Tamam dedi, vizit bitsin konuşalım dedi. Tamam hocam dedim. Sonra vizit bitti. Biz uzman odasına geçtik. Orada başka uzmanlar da vardı. İşte kendimi tanıttım. Yazmayı düşündüğümden bahsettim. Sonra hocamızın orada kilit bir cümlesi var. Dedi ki benim içim ısındı, sen gelirsin buraya. Yani o cümle benim için önemli bir cümle ve hiç unutmadığım bir cümleydi. Sonrasında asistanlık hayatımız başlamış oldu. İşte tercih dönemi oldu. Yazdık. Geldi beyin cerrahisi. Bizim başladığımız dönemde ayda on nöbeti vardı. Ve nöbet ertesi izin yoktu. Bu ne demek? Mesela başladınız. Pazartesi günü normal mesai gününüz. Sabah yedi yedi buçuk gibi geliyorsunuz. Akşam dört buçuk beş gibi veya beş buçuk altı gibi çıkıyorsunuz. Sonra salı günü nöbetçisiniz diyelim. Salı günü de yine sabah yedi gibi hastaneye gidiyorsunuz. Ee, akşam nöbete kalıyorsunuz. Gece de hastanedesiniz. İşte eğer çok yoğunsa hiç uyumadığınız nöbetler de oluyor. Daha rahatsa birkaç saat uyuyabildiğiniz, dinlenebildiğiniz nöbetler de oluyor. Sonra sabah oluyor ya, eve gitmiyorsunuz. yirmi dört saat tamamlandı ama siz eve gitmiyorsunuz. Hastanede çalışmaya devam ediyorsunuz ve kaldığınız yerden serviste veya ameliyathanede veya poliklinikte o günkü görev yeriniz neresiyse devam ediyorsunuz çalışmaya ve akşam saat yine beş beş buçuk gibi çıkıyorsunuz. Ne dedik? Salı günü sabah yedi gel, yedide geldik. Çarşamba akşam saat beş buçuk altı gibi çıktık hastaneden. Sonra perşembe normal mesai günümüz diyelim. Perşembe günü normal mesaiye gidiyorsunuz. Yine sabah yedi akşam beş buçuk civarı çıkıyorsunuz. Cuma günü yine nöbetçisiniz. Cuma günü nöbete geliyorsunuz yine sabah. Cumartesi sabah çıkıyorsunuz nöbetten. Hatta öğlene doğru bile diyebiliriz çömezsek eğer. Sonra pazar diyelim tatiliniz. Sonra pazartesi yine nöbetçisiniz. Salı akşam çıkıyorsunuz falan. Bu şekilde gidiyor. Bu şekilde ayda on nöbet olduğunu düşünün. Sonra ben iki yıl doldurduğumda, iki yılımı doldurduğumda bir kadın doğum asistanı kaza yapmıştı. Haberlerde belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Nöbetten çıkmıştı, böyle gün aşırı birkaç nöbetten çıkıp kaza yapmıştı. Kazadan sonra bir milat oldu bizim için. Artık asistanların Gün aşırı nöbet tutması yasaklandı ve ayda sekiz nöbetten fazla tutamıyorlar ve de nöbet ertesi izin gelmiş oldu. Ama bunu hala bazı klinikler yapmıyor diye duydum. Bilemiyorum hani hangi kliniklerde bu var ama bizde isteğe bağlı nöbet ertesi çalışmak isteyen çalışabiliyor ama genelde nöbet ertesi e, izin kullanmak isteyen de kullanabiliyor. Bu şekilde. Yani ilk iki yılımda ben ayda on nöbet ve nöbet ertesi izin kullanmadan çalıştım. Ben şimdi başladım ilk asistanlığa Ocak ayında. İlk yapacağımız şeyler, yaptığımız şeyler zaten pansumanı yapmayı öğreniyorsunuz. Pansumanı cerrahi asistanı yapar, çömez asistan yapar hatta. Reçete yazmayı öğreniyorsunuz. Tabii ki bunların bir kısmı tıp fakültesinde öğrendiğiniz şeyler ama uygulama biraz daha farklı olabiliyor. Şimdi beyin cerrahisinin daha özellikle ilaçları var. Sonrasında hasta bilgilendirmeyi öğreniyorsunuz. En önemli şeylerden bir tanesi. Hatta ben öğrenciyken hocalara diyordum ki, hocam bize hastaların sorularına verilecek cevaplar diye bir ders yapar mısınız? Hastalar geliyor bana bir şey soruyor. Ben bilemiyorum cevabını diyordum. Sonra onam almayı öğreniyoruz. Onam almak en önemli şeylerden bir tanesi. Yani hastayı ameliyatı hakkında bilgilendirmek. Ve bu çömez asistanın işi. E ben daha ameliyata hiç girmemişim, bilmiyorum. Daha yeni başlamışım zaten bir iki aylık asistanım. Ama işte bunları böyle ameliyata girmeye başlayınca tabii ki hastayı bilgilendirme işiniz daha kolay oluyor. Ama ameliyata girmeden önce de işte kıdemlinizden öğreniyorsunuz. Yani şunu söyle, bunu söyle, o, onun yanında bir, birkaç kere sizinle beraber onam alıyor hastadan. İlk birkaç ay bu şekilde geçiyor serviste. Servise alışmakla geçiyor. Ama benim şöyle bir dezavantajım oldu. Yani dezavantaj denebilir. Belki farklı bir yönden bakıldığında avantaj olarak da görülebilir. Biz Mart ayında, yani benim asistanlığımın üçüncü ayında Covid pandemisi oldu. Bizim hastane pandemi hastanesine döndü. Doğal olarak yaklaşık bir iki üç aylık bir süre oldu benim beyin cerrahisinden uzak kaldığım. Sonra onu tamamladık, asistanlığın sonuna eklendi o iki üç ayım benim. Şu güzel oldu ama pandemi hastanesine döndüğümüzde biz hep Covid hastası baktık. Bu tarz hastalara da nasıl yaklaşılır bunu görmüş oldum. Aslında genel hekimlik anlamında bana o dönem bayağı bir şeyler katmış oldu. Şey güzeldi. Pandemi hastanesi tekrar normale döndüğünde bütün servisler temizlendi. Sonra yavaş yavaş pandemi, yani Covid olmayan hastaları biz almaya başladık servise. O an sanki ben böyle beyin cerrahisi servisini sıfırdan kuruyormuşum gibi hissettim. Böyle çok güzel yani hiç hasta yok. Sonra yavaş yavaş hastalar gelmeye başlıyor, odalara yatmaya başlıyorlar falan. Böyle geçti. Açıkçası ilk ameliyatıma ne zaman girdiğimi hatırlamıyorum. Genellikle ilk ameliyatlarımıza nöbetlerde giriyoruz biz. İşte ayda on nöbetle başlıyoruz. Nöbette vaka denk gelirse ilk ameliyatımıza nöbette giriyoruz. Zaten refakat nöbeti diye bir şey oluyor. Tek olarak tutmuyorum ben nöbeti. Kıdemlimle beraber yaklaşık sekiz veya on nöbet veya bazen on beş nöbet artık duruma göre tutuyorsunuz. Kıdemliniz size işleyişi öğretiyor. Sonrasında da artık tek nöbete geçmiş oluyorsunuz ama tek nöbette de yine uzmanınız var. Yani nöbette bir uzman oluyor, bir asistan oluyor. Ama benim hatırladığım kadarıyla benim refakat nöbetlerimde çok fazla vaka gelmedi diye hatırlıyorum ben. Belki bir iki tane gelmiştir. Onda da kıdemlimle beraber bir şekilde girdik. Bir şey sorulacaksa zaten ona soruyorlardı. Bana daha yeni başladığım için kimse bir şey sormuyordu. E sonra ben tek nöbete başladım.
Vaka geliyor nöbette. Hemşire arkadaşım bana soruyor işte sütürü ne açalım? İşte dikiş anlamında, dikiş ipi olarak. Bilmiyorum. Ne açalım? Yani bunu ben bilemem ki şu anda iki üç aylık asistanım ben. Veya işte doktor hanım ne yapacaksınız vakada? İşte atıyorum laminektomi yapacak mısınız diye soruyor mesela. Bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Yani hiçbir şey bilmiyorsunuz o an. Uzman da sonuçta hasta hazırlanınca gelecek. Ama hasta hazırlanırken bir taraftan da malzemeler hazırlanıyor. Ee, sürekli telefonla uzman arıyordum. Abi şunu soruyorlar, abi buna ne diyeceğim, abla buna ne söyleyeceğim diye böyle bir süreç ol- olmuştu. Birazcık sıkıntılı süreçlerdi açıkçası. Sonra her şeyi öğrenince çok güzel oldu ama. Bu vakada şunu kullanırız, bu vakada bunu kullanmayız diye böyle her şey oturduğunda onun keyfi de bir başka oluyor gerçekten. Benim çömezim iki sene gelmedi. Bu birazcık şanssızlık aslında bir yönden baktığınızda ama ben yine bunu da bir avantaj olarak görüyorum. Çünkü çömezim geldikten sonra çömezimle aramda benim iki yıl, bir iki yıllık bir zaman farkı olmuş oldu. Ve bu iki yıllık zaman farkı da benim bir anlamda biraz daha fazla ameliyata girmeme vesile olmuş oldu. O kıdem farkını korumak bence güzel oldu açıkçası. Onun dışında yine ben çömezken tabii reçeteyi de ben yazıyorum, hasta yakınını da ben bilgilendiriyorum, serviste sürekli olan doktor benim. O yüzden hastalarla daha fazla muhatap oluyordum. Ve beni çok seviyorlardı o zaman. Bir gün bir hasta yakını bana bir bileklik hediye etmişti. Ben de tabii çok mutlu olmuştum. İşte hocam da dedi ki, Aslı dedi, efendim hocam dedim. Hastalar seni çok seviyor değil mi dedi. Ben de evet hocam dedim. Sen de mutlu oluyorsun dedi. Evet dedim. Geçer Aslı dedi. Geçti gerçekten. Yani maalesef e, üzülerek söylüyorum bunu. O zamanlarda dediğim gibi hep ben ilgileniyordum hastalarla. O yüzden daha samimi bir ortam oluşuyordu. Bir de ben, ben şu anda da küçük gösteriyorum. Tabii o zaman da daha küçük gösteriyordum belki. O yüzden böyle beni kızları gibi görüyorlardı. Hoşuma gidiyordu bir miktar bu durum benim. Ama şu var tabii ki, yani az önce bahsettim. Ayda on nöbet tutuyoruz. Nöbet ertesi izin kullanmıyoruz. otuz dört otuz beş saati buluyor bazen hastanede kaldığımız süre ve ayda on nöbet bu şekilde. E doğal olarak düşünsenize benim otuz üçüncü saatimde bana birisinin denk geldiğini düşünün. Ve gecenin çok kötü geçtiğini düşünün. Gecenin çok yoğun geçtiğini, hiç uyumadığımı veya sadece iki üç saat dinlenebildiğimi düşünün. E şimdi karşımdakinin benden güler yüz beklemesi aslında birazcık abes bir durum. Yani şunu diyorlar bazen, bu beni üzüyor bir miktar. E yazmasaydın o zaman. Madem bu kadar yoğun olduğunu biliyordun, yazmasaydın o zaman. İyi de zaten o yüzden yazmıyorlar insanlar. Nöbet ertesi izin geldiği için biraz daha yazılma oranları arttı beyin cerrahisinde de diğer cerrahi branşlarında. Zaten o yüzden insanlar bu kadar yoğun olduğu için yazmıyorlardı ve diyorum ya, bana iki sene çömezim gelmedi benim. Benden öncekinin de iki buçuk sene, iki sene çömezi gelmemiş. Yazmıyor çünkü insanlar. E sonra ileride bundan on yıl sonra, yirmi yıl sonra, hadi bunlar biraz daha yakın tarihler ama elli yıl sonra, yüz yıl sonra nasıl bulacağız beyin cerrahını? Gerçi robotik cerrahiler çıkacak diyorlar, bilemiyorum <laughs> artık.
Yapay zeka yapar ameliyatınızı, ne yapayım yani. Son unutmadığım hastalardan bir tanesi var. Bir teyzemizdi. seksenli yaşlarındaydı ve beyin tümörü vardı. Ama çok büyük bir beyin tümörüydü. Normalde çok, yani seksen yaşın üzerindekileri de çok fazla ameliyat etmeyiz aslında beyin tümöründen. Ama onu ameliyat etmiştik. Ben o teyzeyi acayip çok seviyordum. İsmi Fikriye'ydi. Fikriye teyze. Ee, bazen onu tekerlekli sandalyeye koyuyorlardı yakınları. Ben boşluk bulduğumda onu serviste gezdiriyordum böyle tekerlekli sandalyeyle. Sonra gidiyordum yanına. Fikriye teyze yapıyordum. Ee, sen beni seviyor musun? Yapıyordum böyle. Seviyorum yapıyordu. Yani çok tatlı bir teyzeydi ya. Yaşlı teyzelere hiç kıyamıyorum gerçekten. Yani böyle birkaç tane hastamız var. Hiç unutulmaz hastalarımız var yani benim açımdan. Ama tabii çoğunu unutuyorsunuz. Yani çok fazla çünkü hasta oluyor ister istemez. Hatırlamadığım çok fazla hastamız var. Belki yolda görsem hatırlamayacağım. Ama bazı hastalar var. Onlar benim için unutulmaz gerçekten de. Şimdi şunu söyleyeceğim. Hep güzel şeylerden bahsediyoruz ama kötü şeyler de oluyor tabii ki. Güler yüzden bahsettim. Evet, ben şu an burada güler yüzlü davranıyor olabilirim ama şu an video çekiyorum zaten. Ama hastanede de çoğunlukla güler yüzlü davranmaya çalışıyorum insanlara. Azarlamak konusu geçiyor bazen. Yorumlara da gelmişti. Yani lütfen bizi azarlamayın diye. Bu benim içimi çok acıtan bir şey. Yani bundan emin olabilirsiniz. Ya biz birilerini azarlama hakkını nereden buluyoruz kendimizde diye bazen ben de kendimi sorguluyorum. Ama şu oluyor ya, polikliniktesiniz mesela. Hasta bakıyorum içeride. Kapıyı hiç çalmadan dan diye açıp hoca ne zaman gelecek diye soruyor. Ya tamam da abicim bak ben içeride hasta bakıyorum. Belki o hasta o an uygunsuz bir pozisyonda. Sen böyle kapıyı dan diye açıp içeri girip hoca ne zaman gelecek diye soramazsın ya. Yani kapıyı çal en azından, en azından kapıyı çal. E şimdi ben ne yapayım bu abimize? Yani ne diyeyim? Yani siz ne yapardınız? Veya bir gün şöyle bir şey oldu. Poliklinikteyim yine. Üç tane hanımefendi birden girdi içeriye. Ben bir kişiye seslendim tabii ki. Üçü birden girdi ama ben o kadar böyle beraber koordineli bir şekilde girdiler ki ben hasta baktığım, yani baktığım hastanın yakınları zannettim diğer iki kişi. Neyse sonra dinledim hastayı, muayene ettim. Allah'tan bir yerini açmadım yani muayene ederken normal ayak kuvvet muayenesi yapmıştım. Sonra reçetesini yazdım veya işte tetkik istediğini hatırlamıyorum detayını. Gönderdim. Sonra yanımdaki dedi ki hocam ben de şey soracaktım yaptı böyle bir şey söyledi. Dedim sen onun yakın değil misin dedim. Hayır dedi. Peki sen dedim sen de mi değilsin? Hayır dedi, ben de değilim dedi. Ya dedim siz şaka mısınız dedim ya. Hani ben burada hastayı muayene ettim dedim. Niye üçünüz birden giriyorsunuz? Ben onu sizin yakınlarınız zannediyorum dedim. Hastaya da söyledim. Ben dedim sen niye söylemiyorsun bunlar benim yakınım değil diye. Hasta mahremiyeti diye, diye bir şey var dedim. Hocam ne bileyim ben söylemedim diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten şaka gibiler bazen bazı insanlar. Yani bunları da bir noktadan sonra sabrınız tükeniyor. Maalesef tükeniyor. Vizit yapıyorsunuz. Vizit yaparken işte ya bir beyefendi mesela refakatçi koltuğunda bacak bacak üstüne atmış, koltukta böyle uzanmış. Yani içeriye biri geliyor mu gelmiyor mu umurunda değil ya. Tamam bak ben doktor olduğum için değil. Senin evine bir misafir gelse Ayağa kalkarsın, hoş karşılarsın değil mi? Veya yine bir misafir gelse evine oturuşuna bir dikkat edersin ya. Hastanedesin ya. Personel geliyor oda temizlemeye. Hemşire arkadaşlar geliyor tansiyon şeker ölçmeye. Ya biz de geliyoruz doktor olarak hastayı vizite geliyoruz. Yani bir, bir oturuşunuza düzen verin Allah aşkına ya. Odada bu şekilde uzanmış veya hiç istifini bozmayan bir yakını görüyorsam hastaya zaten diyecek hiçbir şey yok. Hasta yani o bazen hastalar doğrulmaya çalışıyor. Dur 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 yat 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 kalkma diyoruz mesela hemen zaten. E tabii ki hasta yakınının da belki bir hastalığı vardır, belki bir rahatsızlığı vardır ama o laubalilik başka bir şey. Bunu söyleyebilirim. Ben ne biçim oturuyorsun ya bizim karşımızda tarzında kimseye böyle bir ifadede bulunmadım. Ama odada işimi kısa tutmaya çalışıyorum. Bu tarz bir manzarayla karşılaşırsam. Hastama bakıyorum. İyi misin? İyisin. Var mı sorun? Varsa cevaplıyorum. Yoksa direkt hızlıca odadan çıkmaya çalışıyorum. Çünkü o ortamda yani bana saygı duyulmayan bir ortam orası. Ben bunu anlıyorum buradan. Ekstradan bir zaman kaybetmeye veya onlara ekstradan bir güler yüzü göstermeye bence gerek yok. Şimdi bakın ben hastanede hasta yakını olarak da bulundum. Hasta yakını gözüyle sağlık çalışanlarına nasıl bakıldığını veya onlardan ne beklendiğini biliyorum. Ben annemin ölüm haberini aldığım koridorda geçen, bizim o koridordan yemekhaneye çıkılıyordu öğrenciyken ve ben üçüncü sınıftayken aldım bu haberi. dördüncü sınıfa geçtiğimde bu hastanede staja başladım, yine aynı hastanede ve o koridorda yürümüştüm o haberi almaya giderken ve ben dördüncü sınıf boyunca, beşinci sınıf boyunca o koridordan her geçtiğimde bunu düşünerek geçtim. Ve oradaki insanlar, bekleyen insanlar var sürekli. Ve bu insanları gördüğümde hep şunu düşündüm. Ya bu insanlar biraz sonra, birkaç saat sonra bir ölüm haberi alabilirler. Çok sevdiği birisinin kayıp, kayıp haberini alabiliyor, alabilirler. Veya ne bileyim kötü bir haber alabilirler veya içeride bir hastaları var. Oradan geçerken hiçbir zaman hep böyle başım eğik geçmeye çalıştım ve hiç böyle mesela arkadaşlarla beraber gidiyorsunuz. dört beş kişi yemeğe çıkıyoruz ve oradan geçiyoruz. E, doğal olarak orası bizim hastane aynı zamanda. Hem okulumuz bir taraftan, bir taraftan iş alanımız. E, birbirimizle sohbet esnasında illaki komik bir şeyler oluyor. Ama ben şunu yapmaya çalıştım. Oradan her geçerken, bilmiyorum arkadaşlarım bunu ne kadar fark etti ama onların hep birkaç adım ötesine geçtim oraya geldiğimde. Veya birkaç adım gerilerinde durdum. Eğer öyle bir gülüş tamaş ortamı varsa aramızda. Oraya geçtikten sonra devam ettim onlara katılmaya. Yani bunu yaşamayan birisi bazen çok düşünemeyebiliyor. Biz yine dikkat ediyorduk. Yani bundan sonraki nesil de inşallah dikkat ediyordur. Ama böyle bir yer hastane. Ama biz sağlık çalışanları bunun her zaman farkında olamadığımızı düşünüyorum ben. Söylediğim bu azarlama meselesi için de yani ben e, bu yüzden benim de yakınlarım çok gönlü kırılan oldu. Teyzem mesela anlatıyor. Bir doktor onu azarlamış e, muayene odasından çıkarken. Ağladı ya kadın. Ağladı yani ya bizim böyle bir şey hakkımız yok. Anlatabiliyor muyum? Evet, Bizim, biz doktor olarak, bu doktorlar olarak biz de bazen çok yoruluyoruz. Ya buramıza kadar geliyor, getiriyorlar yani ne yapalım? Günde yüz yüz elli hasta baktığınızı düşünün ya. Yani sokakta yüz tane insanla muhatap olsanız işte üç beş saat içerisinde kına gelir artık yani hani. Ve siz o kadar saat dert dinliyorsunuz, hastalık dinliyorsunuz. Evet bu bizim işimiz tamam ama yani hakikaten böyle çok yorulduğumuz, çok sıkıldığımız zamanlar oluyor. Bunların hiçbirisi bahane değil. Buna hakkımız yok biliyorum. E, farkındayım ve bunu yapmamaya çalışıyorum. Yapan meslektaşlarım varsa onlar adına ben özür diliyorum. Neyse bu konulara çok girdik. Hemen toparlıyoruz. Benim e, ikinci senem bu şekilde iki senem geçmiş oldu. Kıdemlim pandemide yoğun bakıma görevlendirildi. Ben tek kaldım serviste. Ve bir ay boyunca her şeye ben bakıyorum. Beyin cerrahisi servisinde ne oluyorsa her şeye ben bakıyorum. Bir ayın sonunda ben de Covid oldum. <laughs> Artık dayanamadım, üşüyordum. Covid oldum. Bir de hani Covid hastası da baktık. Covid hastası da geliyor bir taraftan. E, sürekli hastanedeyiz, acildeyiz zaten. Yani orada o kadar geç bile kapmam bir mucize gibi bir şeydi açıkçası, öyle söyleyeyim. Sonra bir hafta Covid izni yapmış olduk. Yani sanıyorum ilk iznim de o benim. Çünkü yirmi iki ay hiç izin kullanmadım ben. Eylül, Ekim'de başladım. İşte acilde başlamıştım önce. üç ay acilde çalışıp sonrasında beyin cerrahisine başladım ben. Ee, ve yirmi iki ay oldu toplamda. Çünkü pandemi döneminde de izin kullanmamız yasaktı. E sonra yaz döneminin gelmesini bekledik. İlk başladım yirmi iki ay ya yirmi iki ay hiç yıllık izin kullanmadan çalıştım ve diyorum ya ayda on nöbetle çalıştım. E, zor zamanlarda. Neyse ki geçti. Sonra çömezim geldi bir tane. Sağ olsun benim iş yükümün büyük bir çoğunluğunu aldı. Gerçekten benim bende yeri ayrıdır. Benim için çok kıymetlidir kendisi. Tabii ki birine bir şey öğretmek çok zor. Yani sıfırdan bir şeyler öğretmeye çalışıyorsunuz. Ee, bir de öğrettiğiniz şey bir hastanın hayatıyla alakalı bir şey. Her söylediğinize dikkat etmeniz lazım. Her şeyi düzgün öğretmeniz lazım. O yüzden gerçekten öğretmek de çok zormuş. Bunu çok net bir şekilde görmüş oldum. Ama yine de onun da ayrı bir keyfi varmış. Onu öğrettikten sonra birçok şeyi benim zaten iş yükümün büyük bir çoğunluğu gitmiş oldu. Sonra bir arkadaşımız daha geldi. Ondan altı ay sonra. E, iki tane olmuş oldular çömezlerim. O yüzden benim için biraz daha böyle krallık yılları diyeyim başlamış oldu. Üçüncü yılım ve sonraki yıllarım çok çok daha güzel geçti. Çünkü artık pansuman çok fazla yapmıyorum. Reçete yazmıyorum. Hasta yakını bilgilendirme, hasta bilgilendirme işleri artık bende değil. Ben daha çok poliklinikteyim veya ameliyathanedeyim. E, ameliyathane zaten en güzel ortamlardan bir tanesi bizim için. Niye? Çünkü e, bir ameliyat yapmayı severiz biz cerrahlar. Çünkü hastanın hayatının kurtulmasına vesile oluyorsunuz ve elle yapılan bir iş yapıyorsunuz ya, görüyorsunuz yani sonucu. Mesela bir beyin kanaması ameliyatı yapıyoruz. Ee, işte açıyorum hastayı ben, kemiği deliyorum. Kemiği deldikten sonra beyin zarı çıkıyor karşımıza. Kronik subdural hematom ameliyatından bahsediyorum. Ee, bilenler için söylüyorum bu e, Latince isimleri. Diğer kişiler için özür dilerim. Ee, beyin zarını kesiyorsunuz böyle artı şeklinde. Oradan kan fışkırıyor mesela.
Oradaki birikmiş bir kan fışkırıyor. Ve bu benim üstüme doğru bir ara fışkırmıştı. Maskeme de biraz gelmişti. Yani bu aslında tabii ki de keyifli bir şey değil. Ama sonuçta ben doğru yerdeyim. Evet, doğru yere düştüm ve o kanamayı boşaltıyorum. İşte kanama oradan boşaldıkça aslında hasta rahatlıyor. Hasta rahatladıkça ben rahatlıyorum. Hani bu e, duygu çok kıymetli benim açımdan. O anki bütün yorgunluğumu alıyor mesela. O yüzden ameliyathaneleri seviyorum. E, ameliyathanelerde bir de hastalarımız, işte dedim ya yaşlı teyzeleri çok seviyorum diye. E, onlar geldiklerinde hiç kıyamıyorum onlara. Çünkü tabii yakınlarından ayrıldılar. Artık ameliyathane ortamına geldiler. Buradaki herkes maskeli ve hiçbir yakın yok. Kimseyi tanımıyor. Hani serviste belki gördüyse beni tanıyacak ama beni de tanımıyorlar zaten maske olunca içeride. Sonra e, bazı bazı kıyamadıklarımı, tabii herkese bunu mümkün değil yapamam ama hani bazen böyle hiç kıyamadığım veya çok heyecanlı gördüğüm hastalara elinden tutuyorum uyuyacağı zaman. Ya da böyle ilk geldiklerinde işte karşılıyorum. Hoş geldin, nasılsın falan diye böyle karşılıyorum. Heyecan var mı yapıyorum mesela böyle. Sonra işte yatıyorlar. Ee, bazen onlar da aynı şekilde çok heyecanlı oluyor. Ya kızım çok korkuyorum diyor mesela. Korkma diyorum, merak etme bak şimdi uyuyacaksın ve hiçbir şey duymayacaksın şeklinde. Ya bu beni çok mutlu ediyor. Yani o an o ameliyat için hazırlanan hastanın uyumadan önceki aşaması beni çok e, yani kıymetli bir an gibi geliyor bana ve o an o kişinin o anına şahitlik etmek, bazen elinden tutmak. Bir hastamız vardı böyle. Hiç unutmuyorum bu hastamızı da. Bir tümörü vardı. Uyuyacak işte ama o da çok korkuyor. Dedim ki ya dedim merak etme iyi olacaksın. Ameliyattan sonra uyanınca görüşeceğiz. Tamam mı demiştim ben. Sonra ameliyata aldık hastamızı. Çok kanadı. Yani o kadar çok kanadı ki anlatamam. Tümörü çok kötü bir tümördü. Yani iki hocamız beraber girmişti ameliyatına. Tümörünü çıkarttık ama yani dayanamadı. Ve ameliyattan çok kısa bir süre sonra vefat etti. Hüngür hüngür ağladım ya. Hani gerçekten. Ama çok tuhaf bir meslek bizimki. Evet, ben o hasta için ya hiçbir duygusal bağım yok aslında baktığınızda. Hiçbir şeyim değil. Yakınım değil, birisinin yakını değil. Sıradan bir hasta sadece. Ama böyle hem hüngür hüngür ağlıyorum bir taraftan, sonra yoğun bakıma gidiyorum. Ölüm bildirimini yapacağım sistemden. Yani Ö B S dediğimiz bir şey yazıyoruz biz sisteme bir hasta öldüğünde ölüm sebebini vesaire yazdığımız. Ve bunu yazacağım. Hemşire arkadaşlarla konuşurken gayet normalim. Sonra beş dakika sonra lavaboya gidiyorum. Hüngür hüngür ağlıyorum. Böyle iki zıt duyguyu, yani tabii çok zıt sayılmazlar belki ama beş dakika önce hüngür hüngür ağlıyorken şu an nasıl aynı hastanın hiçbir şey olmamış gibi ölüm bildirimini sisteme yükleyebiliyorum ya. Ya bu gerçekten çok tuhaf bir şey. Duygularımın bir anlamda çok köreldiğini düşünmüyorum ama başladığım zamana göre daha farklıyım. Maalesef bu bir gerçek. Üçüncü, dördüncü yılımda dediğim gibi daha çok poliklinikle, poliklinik yapıyordum, ameliyata giriyordum. Poliklinik anıları zaten bambaşka. Tabii ben küçükte gösterdiğim için bir miktar ve tabii ki de kadın olmanın etkisiyle. Hasta içeriye giriyor, doktor yok mu?
Ben varım. <laughs> Sonra bir hasta içeri giriyor. E, sekreter misin, hemşire misin diyor mesela. Ya doktorum diyorum. Sağ ol doktor bey hanım kızım diyen oldu mesela. Poliklinikle alakalı bayağı komik anılar var aslında. Sonra bazen <laughs> hastalarımızın bizden ne beklediğini anlayamıyoruz gerçekten. Bir gün işte bir tane teyze geldi yine polikliniğe. İşte belinde bir sıkıntısı var, ya kayması var ya dar kanalı var. Tam net hatırlamıyorum ne sıkıntısı olduğunu. Aslında görüntü ameliyatlık ve çok ağrısı da var. Dedi ki bak biz sana ameliyat öneriyoruz, ameliyat olman lazım. Dedi ki hocam ben ameliyat olmak istemiyorum. Bizim hocayla konuşuyorlar, ben yanındayım hocanın. E, dedi ki ben ameliyat olmak istemiyorum. Dedi ki tamam o zaman istemiyorsan fizik tedaviye git dedi. Fizik tedaviye gittim, fayda etmedi. E, tamam ilaç yazayım o zaman dedi hoca. İlaçlar mideme dokunuyor dedi. Yani hoca artık en son dedi ki ne yapayım ablacığım, ne istiyorsun benden, muska mı yazayım ya sana dedi. Ya ama gerçekten de haksız mıyız? Şimdi bak şöyle bir şey beklentisi oluyor hastalarda. Daha önceden de bunu anlattığım bir video olmuştu. Ya bizde sihirli bir değnek yok. Ameliyat önermişiz, olmam diyorsun. Fizik tedavi diyoruz, fayda etmedi diyorsun. İlaç yazalım diyoruz, o da e ne yapabiliriz ki başka? Yani şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Tıbbın da bazı sınırları var. Her şeyin tedavisi yok ne yazık ki. Her şeyin tedavisi olsa insanlar ölmezdi ki. E, ölüyorlar ama. Herkesi kurtaramıyoruz. Herkesin derdine derman olamıyoruz. Bunun bilincinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Böyle. Asistanlıkla alakalı başka size ne anlatabilirim bilmiyorum. Şöyle sorular geliyor. İşte ilk ameliyatını ne zaman yaptın? İşte hoca giriyor mu ameliyatlara? Şeklinde sorular geliyor. Tabii ki yani sonuçta biz asistanız. E, hocalarımız eşliğinde yapıyoruz bu tarz ameliyatları. Tek başımıza yapma durumumuz çok söz konusu değil. E, onlar eşlik ediyorlar. Başımızda duruyorlar ve bize gösteriyorlar, öğretiyorlar. Bu şekilde yapıyoruz ameliyatlarımızı. Sen şimdi beyin ameliyatı mı yapıyorsun diye sorular geliyor. Evet, yapıyorum. Bazen farklı yanlış anlaşılmalar da olabiliyor hastalarla aramızda. Şimdi ben yorumların bir kısmını okuyabiliyorum, bir kısmına yetişemiyorum. Takdir edersiniz ki benim de ders çalışmam gerekiyor hala. Çünkü tıpta okumak bitmiyor yani asla. Ee, ama okuduğum yorumlar arasında böyle çok güzel şeyler yazanlar var. Hastalarımızdan yazanlar olmuş, sağ olsunlar, mutlu ettiler beni özellikle onların yorumları da. Bir de şu var. Güler yüzlü olduğundan bahsediliyor genellikle. Bu hastanede de böyle. Yani genellikle uyumlu biriyimdir. Çalışma arkadaşlarımla da, hastalarımızla da böyle kavga ettiğim, tartıştığımız nadirdir yani. Ama olmadı mı? Tabii ki oldu. Ben hitap şekillerine çok takılan birisiyim. Bayağı takılan biriyim. Özellikle canım tarzındaki ifade ya beni irite ediyor. Bir ara arkamdan birisi, yine elimde pansuman malzemeleri var, şşt şşt diye seslendi. Ya dedim ben bana seslendiğini anlamadım zaten başta. Sonradan bana seslendiğini anladım. Dedim ki ya dedim siz niye böyle bir hitap şekli ya böyle bir hitap şekli var mı ya dedim. Ay kusura bakma ya ben seni stajyer zannettim, sen doktor muydun dedi. Dedim ki ya dedim beni stajyer de zannetsen ki stajyer de olsam, doktor da olsam, hemşire de olsam, sağlık personeli de olsam, temizlik görevlisi de olsam siz bana bu şekilde hitap edemezsiniz. Siz hiç kimseye bu şekilde hitap etmemelisiniz. Pardon bakar mısınız deyin. Yani böyle bir hitap şekli yok. Bir gün bayram nöbeti. İşte sabah nöbetten çıkacağım.
Benim yerime nöbete gelecek kişi de bir yaklaşık yirmi yirmi beş dakika falan geç kaldı diye hatırlıyorum. Ama artık sıkıldım yani, evime gideceğim, memleketime gideceğim. Zaten yirmi dört saat zor geçmiş. Benim artık aslında sürem bitmiş. Orada görevli olarak geçirdiğim süre bitmiş. Ama çıkamıyorum. Niye? Çünkü devredeceğim kişi henüz gelmedi. Sonra birisi orada bir e, yine canım mı dedi, bir şey dedi orada ama şimdi hitap şekillerinin haricinde bir de şöyle bir tabir oluyor. Yani bazen öyle bir ses tonuyla söylüyorlar ki bunu sanki biz onların emrinde çalışan insanlarmışız gibi söylüyorlar. Ya ben sizin emrinizde çalışan birisi değilim. Ben devletin bir memuruyum. Yani e, böyle istediğiniz her şeyi bana söyleyebilirsiniz veya istediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz veya benim üzerimde üstünlük kurabilirsiniz. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. İşte ben biraz sert çıkmıştım ama. E, canım değil doktoram mı dedim. Böyle bir şey söyledim orada. E, canım diyemezsin mi dedim. Ya bağırdığımı düşünmüyorum. Zaten ne kadar bağırabilirim. Ama e, biraz sert çıkmıştım. Kabul ediyorum. Haklı mıydım, haksız mıydım tartışılır. Yani haklı olduğum yönler var, haksız olduğum yönler var. Ama hanımefendi çok sinirlendi bu duruma. Ne demek ya dedi, ne olmuş yani bu şekilde hitap ettiysen, ben senden kaç yaş büyüğüm gibi bir ifade kullandı. Herhalde ablası da demiş olabilir, tam emin değilim. E, dedim ki ya dedim büyük olmanızla bunun durumun ne alakası var dedim. Ben sonuçta burada çalışan bir hekimim dedim ve siz bu şekilde hitap edemezsiniz bana dedim galiba. Tam olarak dediğim gibi ne söylediğimi hatırlamıyorum. Arkamdan bağırmaya başladı. İşte şikayet edeceğim seni bilmem ne dedim, istediğin yere şikayet edebilirsin. Sonra geçtim odaya, şey odasına, ofise geçtim hemşire arkadaşların yanına. Ama hanımefendi çok sinirlendi. Yani muhtemelen ben de e, istediğin yere şikayet edebilirsin deyince de biraz damarına mı bastım artık, ne olduysa bilmiyorum. Ama et yani şikayet et o zaman, artık benimle muhatap olma lütfen. Yani bu moddayım artık. Git şikayet et beni ama benimle muhatap olma. Gözünü seveyim bak, benim işim bitti, ben gideceğim. Kıdemlimi bekliyorum. Gelsin gideceğim zaten. Benim işim bitti şu an. Hastanede şu an çalışmıyorum aslında. Ben artık iznindeyim o anda. Ama işte bunu o hanımefendi nereden bilsin tabii ki. O da haklı o anlamda. Ama işte hitap şekillerine dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu, tar- bu tarz bir tartışmamız, tartışmamız olmuştu mesela. E şimdi şöyle düşünün. Yani bu hanımefendi gitse bundan birkaç gün sonra yakın çevresinde bunu anlatsa, desek ya bir tane doktor vardı orada kendini beğenmiş, işte bir ablası dedim diye beni tersledi falan diye anlatsa. Bu kişiler benim aklıma ne düşünür? Eminim çok iyi şeyler düşünmeyecekler. Haklılar mı? Evet, haklılar. Ama gerçek ne? Evet, ben yüzde seksen doksan güler yüzlü olmaya çalışıyorum. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama benim de çok yoğun olduğum, çok yorgun olduğum, çok hazmedemediğim, çok doğru bulmadığım hususlarla karşılaştığım zaman ben de açıkçası sert çıkabiliyorum, kızabiliyorum, sinirlenebiliyorum. Bunu tabii ki mümkün olduğu kadar az yapmaya çalışıyorum ama ben burada size kendimi yanlış tanıtmak istemem. O yüzden neyse onu söylemek istedim. Çünkü ister istemez bir vicdani bir yük oluşturuyor bu durum bende. Yani söylüyorlar, İşte çok güler yüzlüsün, işte inşallah senin gibi iyi bir doktor olabilirim diyor mesela birisi. Diyorum ya nereden biliyorsun ki benim iyi bir doktor olduğumu? Ee, bunları söyleyince evet bu benim aslında motivasyonumu artırıyor. Evet çok iyi bir doktor olmam lazım diyorum. Veya işte insanlara güler yüzlü davranmam lazım diyorum. Yani böyle durum. Şimdi artık asistanlık bitiyor. Artık son haftalar diyebiliriz. Son zamanlarda genelde ameliyathanede geçti benim. Yani son altı sekiz ayım belki hep ameliyathanede geçti. Haftanın beş günü ameliyathanedeydim. Nöbet artısı bazen istekli olduğum için çalıştığım oldu. Ameliyatlara girdiğim oldu. Böylece hem hocalarımla beraber pratiğimi de geliştirmiş olduk. Böylece bir asistanlık sürecini bitirmiş olduk. Şimdi yepyeni bir süreç başlayacak. Biraz heyecan var tabii ki. Nasıl olacak, nasıl gidecek falan diye. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Açıkçası YouTube'a devam edip etmeme konusunda biraz kararsızım. Çünkü benim de epeyce vaktimi alıyor. Bu yüzden bilmiyorum ne yaparım. Yeni bir video olur mu, olmaz mı? Yaşayalım, görelim diyorum sadece. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.